Beşiktaş e, Neftçi Bakü deplasmanında üç bir ile kazandı ki az önce takımlarımızın kazandığı maçları tekrar hatırladık, mutlu olduk. E, Beşiktaş bugün perdeyi ilk açan takım da Azerbaycan'da. Hocam e, Neftçi Bakü turunun Tiran turuna göre çok daha zor geçmesi bekleniyordu. Ama Beşiktaş maça müthiş bir giriş yaptı. Aboubakar'dan yani tam anlamıyla her e, hattıyla klas kokan, kalite kokan bir gol. Beşiktaş üç golle ve turu büyük oranda kolaylayarak İstanbul'a dönüyor.
Evet. Ömer, son on dakikayı saymazsak Beşiktaş hakikaten harika bir maç çıkardı. Ama son on dakika yenilen hatalı bir gol. Amartey e, geçtiğimiz maçta bir ikinci yarı girip gol atmıştı. Onu telafi etti. Bu maçta da yedirdi. Yani topu her türlü kontrolünde altında olan topu kaptırdı. Avuta da çıkmayan topta Neftçi tek golünü buldu. Ee, onun peşine bir fit duran frikikte üç bir öndeyken direkten dönen top var. Bir tane de boş kalenin içinden yanılmıyorsam Onur'un çıkardığı bir top var. Yani harika oynanan bir maç on dakikada değişti.
Evet.
üç üç bitebilecek bir maçtı. Belki çok daha farka gidebileceğim bir maç. E, Şenol Hoca e, on birini buldu esasında. İki resmi maçtan sonra bugün bir tane mecburiyetten Masuaku cezalıydı. Onun yerine Umut Meraş'la başladı. E, geçen maç sonradan soktu Amartey'i de Necip'in yerine oynatarak başlattı. Şimdi burada Amartey ile ilgili yorum yapmak için çok erken, yaptığı net bir hata var. Ama iyi olacak mı, olmayacak mı onu göreceğiz. Ama Şenol Hoca'nın hala bir stoper arayışı var. İşte Eric Bailly ile ilgileniyorlar Manchester United'da. Bir stopere ihtiyacı var ve onu kesinlikle Şenol Hoca geldiğinden beri esasında söylediği ilk söz bir stoperin, sağ stoperin alınması yönündeydi. Ee, bu maçtan sonra da artık bence oranın e, bir stopere daha ihtiyacı var. Ee, bir an önce e, yönetimin de onu alması lazım. on biri değişmeyen bir on biri var, oluşturdu. Şu anda o kadroda, o kadroda şöyle diyeyim, Muleka'nın ne olacağı belli değil. Muleka istekli, Allah var, çalışıyor da, çok koşuyor da kalmak için. Ama Beşiktaş'ta orta sahası belli. Harika bir orta saha oluşturdu. Salih, Hacı Ahmetoviç ve Gedson Fernandes'ten oluşan.
Ki aslında Salih'e bayağı geniş bir parantez açacağız.
Açacağım. Biraz sonra ona da açacağım da onun için. E, Forvet'te Aboubakar'ı zaten söylemeye gerek yok. İşi gol atmak ve bunu her türlü yapıyor. Her türlü pozisyonu yaratıyor. E, onun yanında Muleka'sı var. Onun yanında da Forvet'te e, Reb- Rebic'i burada Onur var ya, Esasında iki tane iyi beki var.
Rebic.
Onur ve Rozier mi? Yani sağ taraftan bahsediyoruz.
O, e, Onur ve Rozier iki tane iyi sağ beki var ama Masuaku cezalıydı. Maçın sonunda Umut Meraş'ı çıkardı. Mesela Onur'u sol beke koydu. Ama Masuaku olduğu zaman iki sağ bekten biri kesilecek. Hangisi kesilse yazık olacak ama Onur daha şey, Rozier daha O yerin
Önde.
Önde gibi görünüyor.
adamı önde, yani kesilmesi. <clears throat> Onur'un kesilmesi de bir şanssızlık diyelim artık. Onu da bir şekilde idare ediyor ama şimdi o bölge Redmond'un yeri ise Redmond'un yerini dolduracak adamı aldı Beşiktaş. Rebic. Bugünkü maçta bir oyun sorunları vardı. Daha yeni gelmişti. Son on beş dakika oyuna girdi. E, hatta Semih'in bir pozisyonunda Semih kaleye vurdu. Akıllı bir iş yaptı. Yani santrafor bunu yapar ama normalde de pası vermesi lazım. Vermediği Recep e, Rebic gitti işte neden vermedin diye bayağı bir şey yaptı ama e, Semih kafayı öne eğdi. Yani hiçbir şey yapmadı ama santrafor da bunu yapıyor işte. Yakaladığı yerden o gol atmak hissinin önüne geçemiyor. Kaleye vurdu. Belki yapmasa, pası verse daha da büyüyecekti o pozisyonda. Ee, onun haricinde dediğim gibi o Onur'un kesilmesi ki Rebic gelirse oraya Redmond'un pozisyonunu alacak gibi e, Beşiktaş açısından kadronun şekillenmesi açısından önemli ama Amartey Kole ikilisi olur mu olmaz mı? Çünkü Amartey değişik ön libero'da oynadığı için düşündü. Şimdi Bailey'i alırsa kafasındaki oyuncu o. Oradaki ikili artık şekillenecek. Bailey ile Kole olacak. Amartey biraz daha önde. Orada Onana transferini anlamadık. Çünkü ona da çok kısa bir süre.
Hocam transferden sonra geçelim çünkü to- yani totalli bir soru soracağım. O yüzden Onana'yı konuşmayalım da e, yani Salih'i bir konuşalım.
Şimdi burada bir tek bir tek Salih'e geliyorum. Şöyle geliyorum. <clears throat> Ya Salih geldiğinden beri, hakikaten geçen sene iyi bir performans gösterdi ama bu sezon başından beri bu oynanan resmi maçlarda da bence Beşiktaş takımın en önemli oyuncusu oldu.
Hı hı.
Nasıl oldu? Gollere geliyorum. Birinci gol Salih'in harika bir pasını harika pasını Aboubakar asiste çevirdi ama Salih'in onu görmesi hakikaten büyük futbolcu. Yani onu görmek kolay değil. Atılan ikinci gol var. Muleka'nın Gedson'un ortada. Öyle bir pas attı ki durup dururken ceza sahasının içinde Gedson'a, Gedson'a, Gedson'a öyle bir
İki buçuk asist, iki buçuk asist.
Yazılır, yazılır.
pas attı ki yani Gedson ortaladı. Zorla Gedson'a asist yaptırdı. Muleka'ya zorla gol attırdı. Öyle bir pozisyon. Ve kaçırılan bir pozisyon var. Muleka'nın kaçırdığı bir pozisyon var. bir ikiye bir yapıyor. Ceza sahasının içine giriyor. Muleka'nın önüne topu bırakıyor. Asistin asistini yapıyor. Bak asist olur diye asistin asistini yapıyor. Muleka'nın attığından daha kolay bir pozisyonu Muleka kaçırdı.
Doğru.
Salih'in de kendindeki gelişmeyi ben sevinçle karşılıyorum. Çünkü top da kazanmaya başladı. Oyunun her anında var. Hem defansta hem ofansta. İnşallah bu formunu Sezon sonuna kadar sürdürür. Hatta futbol hayatı boyunca sürdürür. Çünkü bizim Salih'i böyle görmeye ihtiyacımız var.
Bir de kontrat meselesi var hocam Salih'le ilgili. Çünkü Beşiktaş Mert'le uzattı. Hatta bu dönemde Cenk ve Salih'le de uzatması bekleniyordu. E, hala konuşuluyor ama e, kontrat e, soruldu Salih'e maçtan önce basın toplantısında. Salih'in de şöyle bir cevabı var. Haklı olanın dedi elbet günü gelir dedi. E, şimdi Salih belli ki şu anda hak ettiğinin daha altına oynadığını düşünüyor ki zaten iki yüz yetmiş bin euro civarında bir yıllık kazancı var. E, sanıyorum böyle bir performanstan sonra da Beşiktaş yönet Beşiktaş yönetimi elini hızlı tutacaktır.
Hak ettiği gün geldi. Ya elini hızlı tutacaktır illaki. Sonuçta Mert de uzatıldı. Mert o performansıyla hak ediyordu. Cenk bir sakatlık geçirdi. Biraz durdu o arada. Salih'in yükselen bir performansı var. Beşiktaş yönetimi zaten bunların hepsini düşünüyor ve devamlı şekilde gündeme getiriyordu. Ama Salih'in dünkü konuşmasından o rahatsızlığı zaten belli, ortaya çıktı.
Var.
Yani sonuçta
Ama Gökhan oraya gelmemesi lazım biliyor musun? Yani aslında söylenmemesi değil, e, Salih'e de o orada söyletilmemesi lazım.
orada söylenmemesi lazım. Esasında
Yani Salih'e mesela deme, geçen seneki performansından sonra Salih sıradasın, Mert'le hallettik, senle de en kısa sürede konuşacağız dediği de, ders, denseydi Salih o
ay,
Böyle bir çıkış yapmazdı herhalde.
lafı etmezdi, öyle bir çıkış yapmazdı.
Evet.
Demek Salih'le hiç kimse hiç böyle bir şekilde konuşulmamış ki Salih'in böyle bir hafif bir sistem var bir konuşmasını hissettim ben açıkçası.
ama Cem abi şimdi Ömer ne dedi? Yani Cenk'le Salih'le ilgili görüşmelerde bulunacağını zaten söylenmiş. Yani zaten hayır.
Ama işte Salih'in o lafı
Salih'in o lafı bir şekilde şöyle, şu andaki fiyatlar öyle anormal ki, yani Fenerbahçe ile Galatasaray'ın verdiği fiyatlar o kadar anormal ki Beşiktaş'ta da ister istemez o fiyatlar biraz yükseldiği zaman Salih bunların arasında hem Türk parası kazanıyor hem de baktığın zaman fiyatlar aşağı doğru gidiyor. Gösterdiği performans da üst seviye performans hak ediyor yani şu anda. Hani diyorsun ya hakkının hakkı zamanı gelmiştir. Bugünkü maçtan sonra da Salih'in zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Ee, Beşiktaş, Şenol Hoca'nın şöyle bir şanssızlığı var. Kafasını gene kulübeye çevirdiği zaman oyuna sokacak oyuncusu yok. İşte son on dakikayı saymadım ya, Beşiktaş üç, yani üç sıfır öndeyken maç üçe gelebilirdi. Son on dakika yapılan oyuncu değişikliklerinin. Daha önce oyuncu değişiklikleri yaptı. Takıma olumlu yansıdı. Bu maçta yaptığı oyuncu değişikliklerinden baktığın zaman son on dakika neredeyse üç sıfırdan üç bir oldu. üç üçe gelebilen bir oyundu.
Baskı yedi yani Beşiktaş. Tabii.
Ee, tabii ki o kulübenin zenginleşmesi için işte rakiplerin devamlı transfer ettiği yerde normal olarak senin taraftarın da bekliyor. Bazen bunu dile de getiriyorlar. Ama sonuçta hoca da kulübeye baktığı zaman elini rahatlatacak oyuncuları orada görmesi hocayı memnun edecektir, mutlu edecektir. Beşiktaş taraftarını da mutlu edecektir. Çünkü orada o isimlere ihtiyaç var.
Şimdi hocam transferi şu yüzden sona bıraktım. Şunu bir e, konuşalım. Önemli konu. Şimdi Rebic geldi. E, Rebic daha çok tabii Cenk'in bölgesinde oynayan bir oyuncu. E, İşte Rebic mi oynar, Cenk mi oynar bir bu konuşuldu. Tabii farklı yerlerde de hücumda oynayabilir, o ayrı ama hani net bir on bir oyuncusu olur mu hala emin değil herkes. Tabii ki yani sezonun başı.
Rebic için mi?
Rebic için. Diğer isimleri de sayayım, e, toplu bir değerlendirme alayım. İşte Amartey geldi ama Amartey hani hocanın ilk tercihi miydi? İşte bugünkü performansı e, o da net bir on bir oyuncusu olur mu savunmaya takviye geldikten sonra soru işareti. Onana'yı e, hoca şu ana kadar e, on birde kullanmadı. Sonrasında e, genelde oyuna dahil ediyor. Emrecan Bulut'u zaten çok fazla görmedik. Somaspor'dan Beşiktaş'ın ilk transferiydi. Şimdi adı konuşulan isimlerden Eric Bailly, e, evet yani etkili bir isim ama onun da bir sakatlık sorunu var kariyerinde. E, diğer isim İstanbul'da olan ve Beşiktaş'ta sözleşme imzalaması beklenen Chamberlain zaten sakatlığıyla çok fazla konuşulan bir isim. Yani Beşiktaş'ta yapılan transferlere ya da yapılacak muhtemel transferlere baktığımızda hani bu oyuncuların kaç tanesi on bir olur net bir şekilde biraz soru işareti.
Onu, onu inan Şenol Hoca'nın kendisi de bilmiyordur şu anda. Neden? Onana'yı üç tane resmi maç oynadı. Oynadığı süre toplasan otuz otuz beş dakika veya kırk dakika diyelim. Onana'nın ne olduğunu kimse bilmiyor. Et mi balık mı şu anda bilmiyorsun. Şenol Hoca ondaki onu görmedi ki normalde bir iki maç sonunda on birde kullanacağı oyuncuyu bir şekilde sahaya sürüyordu. Ama Onana da hala beklemeyi tercih ediyor ve kısa bir e, oyunun belli bölümlerinde sonucu aldıktan sonra kısa bir süre görev veriyor. Orada da biz hala bir şey görmedik yani aslına bakarsan. Şimdi Salih'in gösterdiği bir performans var, Gedson'un gösterdiği performans var, Hacı Ahmetoviç'in gösterdiği bir performans var. Ama e, Onana'nın o kısa süre içinde gösterdiği performanslara baktığınız zaman Şenol Hoca düşünmüyor demek ki. Gene yedek kulübesinde bekletiyor. Amartey biraz geç alındı. Ee, birkaç yerde oynuyor diye alındı esasında. Ee, geçtiğimiz maç ikinci yarı oyuna soktu. E, golünü attı. Bu maç on birde başladı defansif olarak. Ama orada öyle bir hata yaptı ki yani oyunun genelinde esasında ilk yetmiş seksen dakikaya baktığımız zaman Neftçi fazla zorluk çıkarmadı Beşiktaş'a. Yani akınlarda Beşiktaş gayet iyi oynuyor. Gayet akıllı, kendini bilerek oynuyor. Yani pas oyununu oynuyor, gerektiğinde pres yapıyor. Oyuncular, oynayan on bir oyuncuların genelde yüzde doksanı formda oyuncular ve birbirini tanıyan oyuncular. Geçen seneden beri hazırlanan bir takım bu. Geçen senenin devre arasında oluşturulan takım. Onun için bir artıları var zaten. Şu anda oynanan oyunda onun artılarını yiyorlar. Onun avantajlarını gösteriyorlar sahada. Şimdi yeni gelen oyuncuların katkısında Amartey defansif mı yoksa orta sahada mı kullanacak? Sonuçta bir joker oyuncu gibi düşünüyor. Ama Şenol Hoca devamlı şekilde hala Amartey geldiğinden beri hala bir sağ stoper istiyor. Bunu ısrarla söylüyor. Demek ki Amartey'in performansında, orada gösterdiği performansından da memnun değil. Oradan da bir oyuncu istiyor. Şimdi Rebic çok yeni geldi ama Rebic hakikaten kaliteli bir oyuncu ve iyi bir oyuncu.
Tabii.
Şu günkü oynamada çok kısa bir süre aldı. Bir takım uyumsuzluklar yaşadı ama daha yeni gelmiş bir oyuncu. Takımla o problemleri yaşaması <clears throat> normal. Baktığın zaman isim açısından da e, göstereceği performans açısından da bence diğerlerinin çok çok önünde olan bir oyuncu. Rebic takıma ısındıkça, Beşiktaş'ta Rebic'e ısındıkça bence o oyuncudan alınan verim artacaktır diye düşünüyorum. Çünkü geride kalan dönemde Milan'da bayağı görev almış. Milan'ın e, oynanan oyunlarda süresini bulmuş ve katkı sağlamış bir oyuncu. Hırvatistan milli takımının banko oyuncularından bir tanesi. E şimdi burada da görev verildiği zaman bu kısa dönem geçtikten sonra, takıma alıştıktan sonra bence en etkili olacak oyunculardan bir tanesi o. Şu anda bence bir numaraya yazılması gereken oyuncu Rebic. E, genç oyuncu Emrecan görmek nasip olmadı. Sonuçta bir çok genç oyuncu, yatırım amaçlı belki kiraya verecektir daha e, zamanda. E, Chamberlain'e görüştük diyorlar ama soru işareti.
Emrecan ameliyat olmadı mı ya?
İşte Southampton, Southampton'dan gelen oyuncuyu biliyorsun. Sağlık
Yok, o Emrecan Uzunan savunma oyuncusu.
Southampton'dan gelen oyuncu stoperdi, Lyanco.
Lyanco.
E geldi, sağlık kontrolünden geçemedi ve geri döndü. Ama Southampton'da da oynuyor ne halükarda. E burada şimdi Chamberlain için bunlar ön planda. Bu kadar genç bir oyuncunun gelmesi, geçen sene işte Dele Alli geldi, büyük ümitlerle geldi, büyük transfer olarak geldi. Ama Dele Alli'nin elinden alınan verim baktığın zaman hiçbir şey değil. Chamberlain de Premier Lig'de Liverpool görmüş bir oyuncu, çok genç bir oyuncu.
Liverpool, Arsenal.
Ben tercihini nasıl bu yandan kullandı? Soru işareti yani. Bende de çok soru işareti. Çünkü bu kadar genç bir oyuncunun normalde Premier Lig'de veya en kötü Championship'te bir takımı bulması lazım.
Tabii ki.
Bugün nerede? Nice'teydi herhalde. E, oyuncu Nice'ten döndü. Championship'te takıma gitti.
Hangisi?
Hangisiydi? Şeyde e, Nice'ten gitti.
Bugün transfer.
Bugün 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 bugünün transferi. Yani Nice'ten giden oyuncu gidiyor. Yani onların bir piyasası var. Bu Chamberlain'de normalde bu kadar genç oyuncusun,
Piyasası olan bir oyuncu.
Tabii ki, tabii ki.
piyasası olan bir oyuncunun normalde Premier Lig'de kalması lazım. Veya Şampiyonlar Lig'de tercih edilmesi lazım.
Ya bir de İngiltere'de bu kadar üst düzey oyuncuları hani bir anda e, yurt dışına bırakmazlar yani.
Gitmemesi lazım.
En kötü Championship'e gider, doğru.
Gitmemesi lazım. Ama baktığın zaman geldiği zaman o Dele Alli'den dolayı da hani böyle derler ya, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Şimdi onun için acabası var. Şimdi düşünemiyor. Şimdi Pepe ile ilgili bir takım gündemler geldi. Pepe geldiği zaman kimsenin bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Tek problem Pepe'nin de o da e, Afrika kökenli.
O da gene şeye gidecek. Yani Beşiktaş Afrika Kupası'nda hakikaten gene para veriyorsa
Vermiyormuş, Hüseyin abi söyledi.
eyvah, vermiyorsa öyleyse durum kötü.
Acil durum butonumuz Hüseyin abi hemen <laughs> cevap verdi.
Yani bir tane de Afrika alırsan zaten Beşiktaş olarak sahaya çıkaracağız.
Kaç oldu? sekiz mi oldu? yedi mi? Kaç?
yedi sekiz tane oldu hocam.
Hocam Pepe olur. Yani şu an kadroda yedi oyuncu var.